Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizle Samsung Galaxy S yirmi beşin anlatımıyla beraberim. Bugün S yirmi beşi derinlemesine inceleyeceğiz ve kendi bulunduğu segmentte, yani amiral gemi segmentinde ve baz versiyon olarak bizlere neler sunuyor, alınmalı mı yoksa başka bir telefona mı bakmalı, kendi fiyatını hak ediyor mu? Bunlara cevap vereceğim. Gelin hep beraber Samsung Galaxy S yirmi beşi derinlemesine bir şekilde inceleyelim. Her zaman olduğu gibi tasarım kısmıyla anlatmaya başlamak istiyorum. Yani Samsung Galaxy S serisinin tasarımını geçmişten beri artık hafızamızda çok iyi bir şekilde ezberledik. A serisinde, M serisinde, S serisinde artık bu tasarım anlayışı baya baya oturmuş durumda. Arka taraftan baktığınızda dikine bir şekilde üç tane kamera formu var. Box design anlayışı devam ediyor. Yani kutu tasarım anlayışında sadece renkler değişiyormuş gibi geliyor bana. Ama şunu da söyleyeyim, bence en güzel rengi şimdi oldu. Yani S yirmi beşin bu lacivert rengi benim çok hoşuma gitti. Birçok insan S yirmi beş alacaksa da kesinlikle bu rengi tercih edecektir diye ben tahmin ediyorum. Renk tarafında zaten bayağı bir renk seçeneğiniz bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz burada Samsung Shop'a özel renklerde bulunuyor. Standart olarak almak istediğinizde burada lacivert rengi var, buz mavisi rengi var, gümüş rengi var, bir de mint yeşil rengi bulunuyor. Samsung Shop'a özel burada iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu alırsanız da sizlere burada gece mavisini, mercan rengini, bir de pembe rengini sunuyor Samsung tarafı. Tabii ki bunların en güzeli arasında en azından bana göre kişisel yorumum buradaki lacivert rengi inanılmaz bir şekilde yansıtıyor ışığı. Görmüş olduğunuz gibi acayip bir gece mavisi aslında bu renk olmalıymış diye düşündüm. Buradaki gece mavisi biraz daha böyle siyaha griye kaçan bir renk ama asıl lacivert bence gece mavisi buradaki renk arkadaşlar. Köşeleri yani çerçevesiyle beraber de uyumlu olduğu için çok güzel bir renge sahip olabiliyorsunuz. S yirmi dörtten farklı bir tasarım anlayışı var mı? Çok ufak farklı da var. O da kameranın burada çevresindeki çerçeve diyeceğim ben buna. Bildiğiniz gibi telefonculara falan gittiğinizde özellikle kamera camlarını korumak için bir çerçeve olur. Onu buraya Samsung kendisi yapmış gibi gözüküyor. Hatta bazı yayıncılar buradaki çerçeveyi sökmeye bile çalışmışlar. Kimileri sökmüş tabii ki ama dediğim gibi aralarında sadece böyle bir fark bulunuyor tasarım anlamında. Boyutlarına göz attığımızda ise gerçekten çok kompakt bir boyutta olduğunu anlayabiliyorsunuz. Burada yüz kırk altı nokta dokuz milimetrelik bir boyu, yetmiş nokta beş milimetrelik eni ve yedi nokta iki milimetrelik bir kalınlığı bulunuyor. Gerçekten çok ince bir cihaz. Bunu daha ince hale getirmek için de Samsung Galaxy S yirmi beş Edge diye bir cihaz ortaya çıkarttı. Ama şu anda tanıtımı tamamen yapılmadı. Yakın zamanda onu da göreceğiz arkadaşlar. Orada yaklaşık olarak altı nokta beş milimetrenin de altına inecek bir kalınlıktan bahsediyor Samsung tarafı. Bakalım göreceğiz o cihaz ne kadar ince olacak ama şu formdaki bir cihazı kullanmayı gerçekten özlemişim. Hem inceliğiyle hem de hafifliğiyle çok dikkat çekiyor. Burada da yaklaşık olarak yüz altmış iki gramlık bir ağırlık var. Yani telefon neredeyse elinizde yokmuş hissiyatını sizlere uyandırıyor.
Bunun haricinde çerçevelerimiz tabii ki alüminyumla beraber geliyor. Armor Alüminyum iki diyorlar buna. Yani standart bir alüminyumdan biraz daha katı ve biraz daha sert olduğunu söylüyorlar. Bunu elinize aldığınızda hissediyor musunuz? Tabii ki hissetmiyorsunuz ama telefon düşürdüğünüzde bir şey olmaması için Samsung da burada alüminyumu güçlendiriyor. Zaten Ultra versiyonunda titanyum malzeme kullanıyor çerçevede. Burada standart versiyonda alüminyum kullanmaya devam ediyor. Telefonun ön tarafında ve arka tarafında da Gorilla Glass Victus iki kullanılıyor arkadaşlar. Yani koruma tarafında da güçlü bir telefonda beraberiz. Zaten amiral gemisi bir telefondan da bahsediyorum. Peki bundan başka standart olarak nelerimiz var? Tabii ki sağ tarafına baktığımızda güç tuşuyla beraber ses açma kapatma tuşları, üst tarafta stereo hoparlörün bir çıkışı, sol taraf boş bırakılmış. Alt tarafa göz attığımızda sim kızağımızı, mikrofonumuzu, tip C girişimizi ve tabii ki de stereo hoparlörün bir çıkışı da burada yer alıyor. Ekran içine de gömülü bir şekilde parmak izi okuyucusu var ve gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Kararlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir hatayla ben karşılaşmadım. Soranlar olacaksa da şöyle söyleyeyim. Ekranda herhangi bir ekran jelatini yani koruması bulunmuyor. Ekstra olarak sizin almanız gerekiyor. Samsung bu kadar ucuz bir şeyi neden yapmıyor hala bilmiyorum. Diğer markalara göz attığımızda bütün markalarda, hatta Apple haricinde ekran koruma jelatini hali hazırda uygulanmış bir şekilde geliyor. Ama Samsung'da herhangi bir ekran koruma jelatini bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi ekrandan bahsetmişken ondan da bahsedelim. Geçtiğimiz seneden yine çok farklı olmayan bir ekran karşımızda bulunuyor. İnce çerçevelerle beraber geliyor. Ekran özellikleri bakımından da gerçekten doyurucu bir ekrandan bahsediyorum. altı nokta iki inçlik bir boyutu var buradaki ekranın. Dinamik L T P O AMOLED iki X olarak geliyor. Yani yüz yirmi hertz destekliyor ve L T P O olduğu için bir hertz'e kadar düşebiliyor. Sizler eğer geliştirici seçeneklerini açarsanız burada ekrandaki hertz oranını zaten görüyorsunuz. Ekrana dokunmadığınız anda hemen çizgi olarak gösteriyor ve bir hertz'e kadar düştüğünü buradan da anlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Bataryaya çok fazla katkısı olduğunu da ben düşünüyorum arkadaşlar. Ek olarak da bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlüğü bizlere gösteriyor. Yani Full H D Plus'lık bir ekrandan bahsediyorum. Bunun Plus versiyonunda yani S yirmi beş Plus'ta ise iki K'lık bir ekran çözünürlüğü olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Bir de dört yüz on altı P P I piksel yoğunluğu var. Yani bu kadar ufak bir ekranda, yani görece ufak bir ekranda da keskin görüntüleri sizlere sunabiliyor. Güzel bir ekranla beraber olabiliyorsunuz ki zaten Samsung'un kendisi panel üreticisi olduğu için de kaliteli paneli burada sizlere net bir şekilde verebiliyor. Desteklenen kodekler bakımına göz atacak olursak da H D R on Plus'la beraber destekleniyor. Yani desteklenen platformlarda Amazon'da olsun, Netflix'te olsun, Disney'de olsun ya da YouTube'da bir içerik izleyeceksiniz ve H D R desteği varsa gerçekten o parlaklığı sizlere net bir şekilde verebiliyor. Bu arada iki bin altı yüz nit maksimum parlaklığa kadar çıkabiliyor. Geçen sene de aynı ekran vardı, aynı parlaklık vardı. O da devam ediyor. S yirmi dörtte zaten çok güzel bir ekran olduğunu diğer videolarda söylemiştim. Aynı ekran burada kullanıldığı için o başarı devam ediyor. Ekstra olarak ne güncelleme yapılabilir diye düşünüyorum. Sanki parlaklık tarafını biraz daha arttırabilirlerdi. En azından sayısal bakımda H D R desteğini arttırılabilirlerdi. Çünkü diğer rakiplerine göz attığımızda beş bin altı bin nitleri görüyoruz H D R içeriklerde. Burada iki bin altı yüz nit parlaklık biraz azmış gibi gelse de genel itibariyle dışarıya çıktığınızda içerideki ortamda yine güneş altında sorunsuz bir ekranla beraber oluyorsunuz arkadaşlar. Ekran çerçevelerinin de eşit tutulmuş olması sebebiyle Gerçekten güzel gözüküyor. Hatta şöyle sizlere bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir ekran çerçevesi bulunuyor. Sorunsuz bir deneyim sizlere sunuyor. yüzde doksan ve üzerinde bir ekran gövde oranı oluşturduğunda net bir şekilde sizlere yansıtabiliyor. Bu da güzel bir özellik olarak dikkat çekiyor. Ha bir de koruma tarafında dediğim gibi Victus iki ile beraber korunuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir eklenti olarak karşımızda yer alıyor. Şimdi gelelim performans tarafında. Bildiğiniz gibi Samsung Galaxy S yirmi dört serisinde S yirmi dört ve S yirmi dört Plus'ta Exynos iki bin dört yüz işlemcisi vardı. Samsung burada şimdi biraz daha güncelleştirdi kendini ve tamamen tüm seriyi, tüm aile Snapdragon'la donatmış durumda. Yani şu anlama geliyor. Şu anda Samsung Galaxy S yirmi beşin içerisinde Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemcisi bulunuyor. For Galaxy olunca ne oluyor? Tabii ki de burada ana işlemcinin içerisindeki Prime çekirdeğin hızının biraz daha arttırılmış olduğu anlamına geliyor. Yaklaşık olarak dört nokta kırk yedi gigahertz hızında çalışan bir çekirdekten bahsediyorum. Normal standart sekiz Elite'de bu dört nokta otuz iki gigahertz hızında, yani overclock edilmiş gibi düşünebiliriz bunu. Çok fazla performans farkı var mı diğer telefonlar arasında? Günlük hayatta bunu anlamıyorsunuz ama sentetik test sonuçlarında karşımıza evet biraz daha yüksek bir performans skorları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Grafik birimi tarafına geldiğimizde ise Adreno sekiz yüz otuz grafik birimi burada yer alıyor. Bu grafik birimiyle, bu işlemciyle beraber zaten yapamayacağınız işlem şu anda bulunmuyor. Önümüzdeki en az dört sene boyunca da yine bu işlemleri çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi ben düşünüyorum arkadaşlar. İki farklı versiyonu var. on iki yüz yirmi sekiz ile beraber on iki iki yüz elli altı versiyonu var ama arasında şöyle bir fark var. Depolama biçiminin hızı. Çünkü yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonda U F S üç nokta bir, iki yüz elli altılık versiyonda ise U F S dört nokta sıfır bulunuyor. Bunu alırken de sizler de dikkat edin. Benim elimdeki şu anda yüz yirmi sekizlik versiyonu ve U F S üç nokta bir bulunuyor. Yani depolama biçim hızının biraz daha aşağıda olduğunu söyleyebilirim. Bunu da sentetik testlerde yansıttığında ben düşünüyorum arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü diğer yayıncılara baktığımda, mesela G S M Arena gibi yayıncılara baktığımda oradaki sonuçlarda iki yüz elli altının benim aldığım sonuçlardan daha yukarıda olduğunu farkına vardım. Şimdi sonuçları sizlere söyleyeceğim. Antutu'ya göz attığımızda bir milyon sekiz yüz yirmi bin beş yüz doksan dört puan almayı başardı. G S M Arena'ya göz attığımda bu iki milyon barajını aşmış gibi duruyordu. Ben de bir milyon sekiz yüz yirmi bin barajında kalmış gibi duruyor. Geekbench altıya göz attığımda üç bin altmış altı tekli çekirdek skoru, dokuz bin sekiz yüz yirmi beşte çoklu çekirdek puanı var ki orada da yine Geekbench'in çoklu çekirdekte on bin barajını aştığını ben görüyorum. Bu yüzden de dediğim gibi arada böyle ufak tefek farklar oluyor U F S üç nokta bir ile dört nokta sıfır arasında. Peki gelin biraz da üç D Mark tarafına, yani G P U zorladığımızda neler oluyor? G P U tarafında Steel Nomad Lite testinde iki bin beş yüz kırk dört puan alırken on sekiz nokta seksen beş F P S değerine ulaşmış. Steel Nomad Lite'ın stres testini yaptım ki ne kadar böyle uzun ömürlü bir şekilde bu testi yapabilecek diye. Burada da yaklaşık olarak yüzde altmış iki nokta birlik bir stabiliteye ulaştı. Sonrasında SolarBay testini yaptım. SolarBay testinde ise on bir bin sekiz yüz altmış puan alırken kırk beş nokta bir F P S değerine ulaşmış gibi gözüküyor. Bunun stres testini yaptığımda ise yüzde altmış üç nokta dokuzluk bir stabiliteye ulaştı. Kötü değil, iyi değil, ortalama seviyede olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında Wildlife Extreme testini yaptım ki bence en zorlu testlerden bir tanesi de bu. Burada da sonuçlarda altı bin beş yüz on bir puan alırken otuz sekiz nokta doksan dokuz F P S'e ulaşmış ortalama olarak. Bunun da stres testini yaptığımda ise yüzde kırk altılık bir stabiliteye ulaştı. Burada biraz daha düşmüş gibi duruyor. Zaten grafiği de sizlerle paylaşacağım. Böyle aşağı doğru giden bir grafik bulunuyor. Yani stres testinde telefonu zorladığınızda telefonun boyutu itibariyle de küçük olunca da hem soğutma konusunda biraz daha diğer telefonlara göre başarısız kalıyor. Ama genel itibariyle sorunsuz bir performansı sizlere verebiliyor. Soluksuz bir oyun deneyimi de sunuyor. Bunu neden söylüyorum? Zaten testi kanalda var. Bakabilirsiniz. Bütün oyunlarda yüksek F P S'leri sizlere verebiliyor. P U B G'de yüz yirmi F P S'i verebiliyor. Arena Breakout'ta yüz yirmi F P S'i verebiliyor. Call of Duty'de keza aynı şekilde verebiliyor. Genshin Impact'te geldiğimizde altmış F P S'te oyununuzu oynuyorsunuz. eFootball'a geldiğimizde yine yüksek grafik ayarlarında altmış F P S'te oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Yani oyun konusunda sorunsuz bir işlemci, sorunsuz bir telefonla beraber oluyorsunuz. F P S dropları yiyor mu? Yemiyor. Ben sizlere oyun videosunda sormuştum, bilmiyorum, bulamadım gibisinden. Sonrasında yorumlarda baktığımda evet, geliştirici seçeneklerinde G P U Watch'u açınca burada F P S'i anlık olarak da gösterebildi. Ben de burada tekrar testimi yaptığımda yüz yirmi F P S'te mesela P U B G'yi çok rahat bir şekilde oynatabildiğinin farkına vardım. Yani oyun konusunda sorunsuz bir telefon. Tabii ki küçük ekranda oyun keyfi ne kadar iyi olacak ya da ısınma konusunda diğer telefonlardan daha büyük ekranda, daha büyük batarya telefonlardan ne kadar iyi olacaktır? Tabii ki daha aşağıda olacaktır ama sorunsuz bir deneyim isteyenler varsa o deneyimi sizlere net bir şekilde verebiliyor Samsung Galaxy S yirmi beş arkadaşlar. Peki gelin biraz da yazılım tarafından konuşmaya. Sizlere ek bir video ile One U I yediyi anlatmıştım. Gelen özellikleri anlatmıştım zaten. Çok da fazla üzerine durmak istemiyorum. Çok stabil, çok güncel, çok fazla yazılım güncellemesi alacak olan, yani yedi sene boyunca güncelleme alacak olan bir telefondan bahsediyorum. Özelleştirmesi, kişiselleştirmesi olabildiğince bol bir arayüz aslında One U I yedi. One U I altı nokta bir de gerçekten güzeldi ama One U I yediye geçince şunu fark ettim. Telefon çok daha böyle rahat çalışıyor. Telefon çok daha fazla akıcı çalışıyor. Bende bir problem çıkmayacak hissini sizlere net bir şekilde veriyor. altı nokta birde de bu şekildeydi. Bunu şimdi çok daha fazla geliştirmişler hissine ben kapıldım. Gerçekten One U I yedi olmuş arkadaşlar ve ilk sürüm olmasına rağmen sorunsuz bir deneyimi sunmuş olması da beni en memnun eden noktası oldu. Genelde böyle ilk sürümlerde mesela iOS'te de bu şekilde oldu. HyperOS'te de bu şekilde oldu. Ufak tefek problemlerle karşılaşabiliyordunuz ama çok da fazla can sıkmıyordu. Burada o can sıkıcı ufak noktayı bile ben yaşamadım arkadaşlar. O kadar stabil bir arayüzden bahsediyorum. Samsung bu işi özellikle üstüne koya koya yapmaya başaran en iyi markalardan bir tanesi en azından bana göre. Gerçekten güzel bir arayüzle beraber geliyor. E, Galaxy A I kısmına girmesek olmaz. Birçok fazla yapay zeka özelliği var. Çeviriden tutun da yapay zeka ile obje kaldırma, obje büyütme, nesneleri doldurma vesaire dediğimizde gerçekten yapay zekayı Google'ın desteğiyle beraber en iyi kullanan markanın ben Samsung olduğunu düşünüyorum. Birçok fazla desteği bulunuyor. Bu destekleri ne kadar süre boyunca devam ettirecek? yedi sene boyunca devam ettirecek ama yapay zekaya gelen yeni özellikler bu yedi sene boyunca bu işlemciyi kaldırabilecek mi? Ben şunu söylüyorum. Snapdragon sekiz Elite for Galaxy ile beraber dediğim gibi En az dört sene boyunca bu telefonu stabil bir şekilde kullanmaya devam edebileceksiniz. Tabii ki bataryanın korozyonu ne durumda olacak bilmiyorum ama sonuç olarak Galaxy A I ile beraber, Galaxy'nin kendi yani One U I ile beraber çok akıcı, sorunsuz bir deneyime sahip olacaksınız. Ben burada şu anda Android tarafındaki en stabil arayüzlere şu anda dediğim gibi Samsung'un One U I'ni koyarım gibi duruyor. Çok stabil, çok güncelleme alacak ve sorunsuz bir yazılım isteyen varsa kesinlikle Samsung Galaxy S serisine bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar yazılımı övmüşken, bu kadar beğenmişken kamera tarafında tam tersini sizlere söyleyebilirim. Evet, Samsung S serisinde güzel kameralara sahip oluyor ama şöyle bir şey var. Rakiplerinden bence artık geri kalıyor. En azından baz versiyon geri kalıyor diye düşünüyorum. iPhone on altı serisi için de aynı şeyi söyleyebiliriz ama diğer Çinli rakiplere göz attığımızda, mesela Vivo'ya göz attığımızda X iki yüz Mini ile beraber, Pro Mini ile beraber neler başardığını herkes çok iyi biliyordur diye tahmin ediyorum. Keza Xiaomi'nin on dört serisi, on beş baz versiyonlar da bence kesinlikle Samsung'un düz S serisinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kendi çapında evet amiral gemisi kamera kalitesine sahip ama sonuç olarak topladığımızda ben artık bir yenilik görmek istiyorum Samsung'un burada S serisinde. O yenilik şu anda S yirmi beşte mevcut değil arkadaşlar. Evet, güzel kameralar. Ana kamerasına göz attığımızda elli megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. F bir nokta sekiz diyafram açıklığında O I S destekliyor. Kendi sensörünü kullanıyor. Yani burada ISOCELL G N üç sensörünü kullanıyor. İkinci kameraya geldiğimizde on megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığında olan telefoto kamerası var. Hem O I S destekliyor hem de üç x'te optik zoom yapıyor. Yine kendi sensörü olan ISOCELL'in üç K bir sensörünü kullanıyor. Hatta S beş K bile diyebiliriz buna. Farklı bir varyasyonu kullanıyor aslında. Üçüncü kameraya geldiğimizde on iki megapiksellik yüz yirmi derece gösterebilen ultra geniş açı kamerası bulunuyor. Burada da Sony'nin I M X beş yüz altmış dört sensörünü kullanıyor. Yani aslında yine kaliteli sayabileceğimiz sensörleri kullanıyor. Yazılım da bence Samsung'un kendi yazılımı güzel ama diğer rakiplerinden gerçekten geride kaldığını ben hissetmeye başladım yavaş yavaş. Çünkü diğer rakipleri üzerine çok fazla koymaya başladığı için Samsung böyle sanki yerinde sayıyormuş gibi geliyor. Ama tek başına Samsung S yirmi beşin çektiği fotoğraflara bakınca diyorsunuz ki ya evet güzel fotoğraf çekiyor. Portresini evet güzel bir şekilde yapabiliyor. Ana kamerasında güzel videolar çekebiliyor. Geniş açı kamerasında Super Steady moduyla beraber güzel videolar çekebiliyor. Yani aslında toplam pakette çok güzel bir kamera paketi ama rakipleriyle kıyaslamaya başlayınca bence geride kalmaya başlıyor. Tekrar üstüne basıyorum ama dediğim gibi bu şekilde bir fotoğraf ve video performansı var. Ha, video tarafına geldiğimizde sekiz K'da otuz F P S video çekebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel video çekiyor. dört K altmış F P S desteği tabii ki bulunuyor. Ön tarafa geldiğimizde burada on iki megapiksellik kamerası var. Burada da güzel fotoğraflar çekebiliyor. Yine dört K'da altmış F P S video çekebiliyor. Hatta şöyle söyleyeceğim sizlere. Video açıyorsunuz. Video moduna geldiğinizde karşınızda burada sekiz K'da otuz, dört K'da da altmış F P S geliyor. dört K altmış F P S'e geliyorsunuz. Video kaydına başlıyorsunuz. Geniş açıya geçebiliyorsunuz. bir x'e geçebiliyorsunuz. iki x'e geçebiliyorsunuz. üç x'e, on x'e, on iki x'e kadar burada devam edebiliyorsunuz. Yani üç x'e geldiğinizde bile optik olarak burada zoom'unu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kamera paketi ve dört K altmış F P S'e beraber çekmiş olması da bunu destek bakımından da ne kadar güncel bir telefon olduğunu bizlere gösterebiliyor. İşlemcisi güçlü olduğu için I S P kısmında, yani görüntü işleme motoru kısmında da güzel işler başarıyor. Ama bir kez daha söylüyorum, artık Samsung'un S serisinin en azından baz versiyonlarında kamera paketlerini bence daha iyi yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuç olarak kamera güzel mi? Güzel. Gününüzü kurtarır mı? Çok rahat şekilde kurtarır. Gecesinden gündüzüne çektiğim tüm fotoğraflarda beğendiğimi söyleyebilirim. Bu yüzden de güzel bir kamera paketiyle beraber satın alacağınızda sizi memnun edecektir. Ama rakiplerinden geride kaldığını üçüncü ya da dördüncü kez tekrar tekrarlıyorum sizlere arkadaşlar. Peki gelelim şimdi şu ses mevzusuna. Ses konusunda nasıl bir telefon? Samsung'un sesleri her zaman güzel oluyor. Her telefonda ben yeterince ses performansı olduğunu düşünüyorum. Hem stereo hoparlörümüz var hem de Dolby Atmos'la beraber destekleniyor. Sizler burada Dolby Atmos'un efektlerini de tabii ki seçebiliyorsunuz. Dengeli mi olsun, bas ağırlıklı mı olsun vesaire equalizer ayarını yapabiliyorsunuz. Peki nasıl ses veriyor? Gelin hep beraber bir dinleyelim. Evet, şimdi sesi yükseltiyorum ve bakalım S yirmi beşin sesi nasılmış? Bayağı temiz sesleri veriyor bu arada. Yani vokalistin özellikle seslerini çok iyi bir şekilde verdiğini söyleyeyim sizlere. Yani ses performansı konusunda boyutundan büyük işler başardığını ben düşünüyorum. O yüzden gayet güzel bir ses performansına sizler de sahip olacaksınız Samsung Galaxy S yirmi beşi satın aldığınız zaman arkadaşlar. Peki gelin bir de batarya konusuna. Şimdi bu boyuttaki gövdede dört bin miliamper boyutunda batarya var. Yine rakipleriyle kıyaslamaya çalışıyorum. Yani mesela Vivo'nun X iki yüz Pro Mini'sinde çok daha büyük batarya bulunuyor. Niye? Çünkü silikon karbon batarya teknolojisi var. Samsung o teknolojiye henüz geçmedi. Hala lityum iyon piller kullanmaya devam ediyor. Eskiden üç bin dokuz yüzdü, şimdi ise dört bin miliampere çıkmış durumda. Çok büyük bir fark yok ama dört bin miliamper bataryası da yine günümüze göre bayağı küçük kalıyor. Ama boyutunu oranla göz attığımızda normal sayabileceğimiz boyutta bir batarya da içerisinde yer alıyor. Tabii ki kutu içerisinden yirmi beş wattlık hızlı şarj desteği olan bir şarj aleti çıkmıyor. Sizler kendiniz ekstra almak durumunda kalıyorsunuz. yirmi beş wattla beraber otuz dakikada yüzde elli dolumu gerçekleştiriyor ki gerçekten de bu şekilde yapıyor. Yani batarya ufak olduğu için, artık günümüzdeki bataryalar büyük olduğu için sanki böyle yavaş şarj oluyormuş gibi geliyor. Ama hayır, bence otuz dakikada yüzde elli dolum yapması bu telefon için yeterli ama günümüz teknolojisi için gerçekten eskide kalan bir teknoloji olarak karşımızda bulunuyor. on beş wattla beraber wireless olarak da şarj edebiliyorsunuz. Burada kablosuz şarj destekliyor. dört nokta beş watt yani dört buçuk wattla beraber de ters kablosuz şarj olarak diğer aygıtları da şarj edebiliyor. Böyle bir özelliği de var. P C Mark batarya testini yaptım. Beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü burada on altı saat elli üç dakikalık bir skor almayı başardı. Gerçekten çok çok yüksek bir skor. En azından dört bin miliamperli bir bataryaya göre yaklaşık yani neredeyse on yedi saatlik bir batarya ömründen bahsediyorum. Bunu da neye borçlu? Tabii ki Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemcisine, bir de L T P O olan ekranına borçlu diye ben düşünüyorum. Çok verimli bir işlemci, bir o kadar da verimli bir ekran buluşunca bataryayı çok güzel bir şekilde idare ettiriyor. Testte on yedi saat aldı. Peki günlük kullanımda neler var? Yani ben telefonu standart olarak kullanıyorum, sosyal medyada geziniyorum dediğinizde sizin gününüzü çok rahat bir şekilde çıkaracaktır arkadaşlar. Eve böyle sabah saat sekizde çıktığınızda yine aynı saatlerde geldiğinizi düşünürsek yani on iki saatlik bir döngüde bataryanız yaklaşık olarak yüzde otuz civarında falan kalıyor. Standart kullanımla beraber ha, biraz daha fazla kamerayı kullanıyorum, video çekiyorum, dört K altmış F P S video çekmeyi çok seviyorum. Biraz da oyun oynuyorum, yüksek F P S'lerde oyun oynamayı seviyorum dediğinizde tabii ki bataryanız burada gün içerisinde ikinci bir şarjı net bir şekilde isteyecektir. Ama şunu da ben fark etmiştim oyun testinde, beklediğimden daha az bir batarya harcaması yapmıştı. Bunun da sonuçlarını zaten günlük olarak kullandığımda anladım ben arkadaşlar. Yani batarya konusunda yine çok fazla çekinceniz olmadan S yirmi beşi tercih edebilirsiniz gibi duruyor. Peki ağ bağlantılarında ne var? Güncel mi? Tabii ki güncel. Wi-Fi yedimiz var, Bluetooth beş nokta dördümüz var, N F C'miz var, beş G'miz var. U S B tarafında tip C'de üç nokta iki kullanıyor arayüzünü. Yani hızlı bir şekilde veri aktarımını da gerçekleştirebiliyorsunuz dediğinizde tamamen güncel bir telefon. Samsung böyle ufak tefek güncellemelerle telefonu S yirmi dörtten S yirmi beşe evrilmiş gibi duruyor arkadaşlar. Onun haricinde çok büyük bir fark ben olduğunu düşünmüyorum. Fiyat tarafına geldiğimizde şu anda çok acayip. Niye acayip? Çünkü yüz yirmi sekizini hala elli bir bin beş yüz liraya alıyorsunuz. iki yüz elli altını kırk dokuz bin liraya alabiliyorsunuz. Şu anda kırk dokuz bin liraya alabileceğiniz en güzel amiral gemisi telefonlardan ve kompakt boyuttaki telefonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ha, buraya iPhone on altı e'yi de yavaş yavaş kıyaslamaya katacağız gibi duruyor. Ama tabii ki o farklı bir segmentte yer alıyor. Şu anda S yirmi beşte farklı bir segmentte yer alıyor. Ne kadar on altı E desek de çok güçlü işlemcisi falan var. Bakalım telefonu edindiğimizde bir kıyaslama yapmayı ben de çok fazla istiyorum. S yirmi beş mi iPhone on altı E mi almak daha mantıklı? Bu soruların cevaplarını ileriki günlerde sizlere vermeye çalışacağız. Vallahi ben cihazı gerçekten beğendim. Yani kompakt bir telefon kullanmayı özlemişim. Tabak gibi telefonlar kullandıktan sonra şimdi ise bu boyutta, yani altı nokta ikiye bile artık böyle kompakt dediğimiz sınıfa girmişken de bu telefonu kullanmak bence gerçekten çok ama çok özel ve hoş olduğunu ben düşünüyorum. Çok fazla büyük bir telefona ihtiyacım yok. Kamera paketlerinde Leica'lar olsun, periskoplar olsun, bilmem ne olsun diye ihtiyacınız yoksa ve ekran tarafında güzel bir ekran sunsun, işlemcim çok iyi olsun diyenler varsa bu fiyatta S yirmi beş tercih edilebilir gibi duruyor. Ama fiyatının bence biraz daha aşağılarda inmesi gerekiyor. Yani böyle ne kadar kırk beş bin bandına yaklaşırsa bu telefonda Ersin abinin deyişiyle o kadar daha fazla seveceğim gibi duruyor. Sizler de Samsung Galaxy S yirmi beş hakkındaki görüşlerinizi lütfen bize paylaşmayı unutmayın. Eğer kıyaslamasını istediğimiz bir telefon varsa da onu da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.